Rahmi amca dağ gibi adam. Çabucak gelecek kendine.
İnşallah Ceylan, inşallah.
Yiyecek içecek bir şeyler ister misin?
Ahmet.
Zeynep.
Ahmet ben çok çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldu bu? Ne oldu, adam bir şeye mi üzüldü?
O- oldu işte. Yaşı da var biliyorsun.
Çok üzüldüm ben.
Senin Onur'un yüzünden oldu Zeynep.
Ceylan.
Ne alakası var Onur'la?
Kusura bakma Ahmet, söyleyeceğim bilsin. Şirketin avukatına alacakları tahsil etmesini söylemiş Onur. Bayiliği de feshedeceklermiş. Borçları hemen ödemezseniz haciz yoluna gideriz deyince de.
Nasıl yani?
Adamın yüreğine indi ya.
E, bir yanlışınız var, Onur böyle bir şey yapmaz.
Yaptı işte Zeynep. Sen Ahmet ne kadar üzüldü biliyor musun? Neredeyse adamları dövüyordu. Sonra hapsi boylayacaktı. Allah'tan Rahmi amca araya girdi de.
Tamam Ceylan tamam yeter bu kadar. Zeynep'in bir suçu yok.
Sana inanmıyorum Ahmet ya. Rahmi amca Zeynep yüzünden ne hallere düştü, sen hala Zeynep üzülmesin diye uğraşıyorsun.
Ahmet ben çok özür dilerim. Yani ne olur affet.
Affedecek bir şey yok Zeynep, sen bir şey yapmadın ki. O zengin zibilisi yaptı her şeyi. Aklınca beni böyle yola getirecek.
Ben peki ne yapabilirim? Gerçekten elimden geleni yapabilirim. Ee, başında dururum Rahmi amcanın. Ya da istersen ben dükkana gideyim bakayım. Vallahi seve seve yaparım.
Yok sağ ol Zeynep, sen geldin ya bu bile yeter.
Tabii ki geleceğim Ahmet. Rahmi amca senin baban. Aynı zamanda benim patronum da, sağlığı söz konusu. O zaman sen bir şeye ihtiyacın olursa ara, haberleşelim, geleyim ben, olur mu?
Tamam. Niye çıkışıyorsun Zeynep'e böyle? Onun ne suçu var?
Of Ahmet of! Hiçbir şey görmüyorsun değil mi? Aşk senin yalnızca gözlerini kör etmemiş. Aynı zamanda bütün duygularını köreltmiş.
Onur, oraya gelmek üzereyiz. Çocuğu almadan tek kuruş vermeyin.
Ben abimin arkasındayım. Mert'i kurtarmak için her şeyi yapabilir. Parayı vermesine engel olamam. Umarım Mert'e bir zarar vermezler.
Alo.
Parayı çöp konteynerine bıraktın mı?
Evet evet oğlum nerede?
Güzel. Biz bir teyit edelim. Buluşma yeri için seni arayacağız.
Alo. A
Haber geldi sanırım, aldılar parayı.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik oğlum.
Çocuğu götürecek miyiz patron?
Tabii ki hayır.
Demiştim sana bırakmayacak Mert'i diye.
Behzat bu. İşini sağlama almak ister. Arkasında adam bırakmaz.
Bu Mert'i kurtarmak için son şansımız Aylin. Hadi göreyim seni.
Ne yapıyoruz patron? Çocuğu götürecek miyiz?
Hayır.
ah. Ah.
Hani? Niye aramıyor bu herif? Ulan oğluma bir şey olursa yaşatmam sizi. Sizi yaşatmam.
Parayı aldık ama değil mi?
Ne çok soru soruyorsun ya. Sen sadece sana söyleneni yap.
Patron, bu çocuk ayağımıza dolaşacak. Teslim edelim.
İşime karışma Aylin.
Mert kurtaracağız seni abiciğim. Götüreceğiz babanı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaçmayın lan! Nereye giderseniz bulurum sizi. Gel lan gel!
Anahtarı almışlar patron.
Allah kahretsin! Ulan Emre. Ulan. Doğduğuna pişman edeceğim lan ben seni. Ne oluyor ya? Biz ne yaptık? Niye tutukluyorsun?
Çocuk nerede?
Ne çocuğu?
Lan al şunları!
<laughs> Yırttık oğlum, yırttık lan, yırttık. Az daha eziyordum lan Behzatları. Yırttık kız, yırttık. Mert bitti abiciğim. Bitti, seni babana götürüyoruz. Korkma, geçti, tamam mı? Aylin? Aylin ne oldu?
Yok bir şey.
Vurulmuş oğlum. Vurulmuş lan.
Aylin seni hemen hastaneye götürmemiz lazım.
Hastane olmaz. Önce Mert'i villaya bırakmalıyız.
Saçmalama kızım saçmalama. Önce seni hastaneye götürmemiz lazım. Hastane hastane.
Hastane olmaz. Tamam benim e, tıptan atılma bir arkadaşım var. Ona gideriz.
Ya da dayanabilir misin ki?
Dayanırım Emre, korkma. Zaten sıyırdı. Merak etme, bir şey olmaz.
Mert, arabada mı? Bu mu o? Bu mu o? Gel buraya. Nerede? Oğlum nerede? Oğlum nerede?
Abi sakin olun, bulacağız. Sakin olun.
Bir şey yaptıysan seni öldürürüm lan. Öldürürüm.
Abi. Öldürürüm. Abi tamam, Mert'i bulacağız. Sakin ol.
Bırak! Bu polisin burada ne işi var? He? Sen mi çağırdın? Sen mi çağırdın?
Abi sakin ol. Operasyon çok gizliydi. Sana haber veremezdim.
Aynı şey oluyor. Aynı şey oluyor. Gene oğlum yok, oğlum yok. Polise haber vermeyecektim. Beni nasıl çiğnersin? Bunu nasıl yaparsın?
Abi adamları yakaladılar. Mert'in nerede olduğunu söyletene kadar da uğraşacaklar, tamam mı? Sakin ol ya.
Adamların yakalanması umurumda değil Onur. Mert yok diyorum. Mert yok. Belki de... Belki... Senin yüzünden! Senin yüzünden! Bir şansın vardı, sen elimden aldın! Senin yüzünden!
Abi! Sakin. Seni anlıyorum. Mert'in bulunmasını en az ben de senin kadar istiyorum. Sakin ol.
Bırak ya, bırak. Bırak beni anlayamazsın. Baba olmadan beni anlayamazsın. Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!